İstanbul'da bulunan Balıklı Rum Hastanesi Çocuk Psikiyatri bölümünde düzenlendiği öne sürülen usulsüz reçete işlemlerine ilişkin soruşturma başlatıldı. Soruşturma ile ilgili savcılık iddianameyi hazırladı. Sahte yeşil ve kırmızı reçeteler düzenleyerek S G K'yı yaklaşık yüz on iki milyon lira dolandırdığı iddia edilen şebekenin cezalandırılması istendi.
Bir profesör, tıbbi sekreter ve eczacılar sahte yeşil ve kırmızı reçeteler düzenlediler. S G K ve hastane sistemini devre dışı bırakarak ilaç temin ettiler. İddianamede reçete dolandırıcılık çetesinin her bir suçtan ayrı ayrı cezalandırılmaları talep edildi. Soruşturma Balıklı Rum Hastanesi Vakfı'nın şikayeti üzerine başlatıldı. İddiaya göre iki bin on yedi iki bin yirmi bir yılları arasında çocuk psikiyatri bölümünde görevli bir doktorun öncülüğünde bazı hastaların kimlik bilgileri hastane sistemine kayıt yapılmadan ele geçirildi. Daha sonra hastalar muayene edilmiş gibi gösterilerek sahte reçeteler düzenlenip fatura edildi. Bazıları kırmızı reçeteli ilaçlara yönelikti. Şüpheliler teknik ve fiziki takip altına alındı. Banka hareketleri incelendi. S G K'dan da konuyla ilgili müfettiş raporları oluşturuldu. Şüphelilerin dijital materyallerinin incelenmesinin ardından aralarında geçen konuşmalar da deşifre edildi. O görüşmelerde şüpheliler fiyatı üzerine yüzde dört kar koyup para zaten hazır, İBAN gönder, reçeteye yazdım ben, sen hazırlayacakmışsın gibi ifadeler kullandıkları tespit edildi. Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianamede doktor, sekreter ve eczacı arasında para akışı olduğunun elde edilen kamera görüntülerine yansıdığı, ilaç ve paraların poşetlerle taşınıp çekmecelere konduğu ifade edildi. Şüphelilerin yaptıkları davranışların örgütlü ve sistematik menfaat sağlamak amacı olduğu belirtildi.